Hayatı her anlamda dayanılması çok güç zorluklarla geçen herkese adanmıştır. Anadolu'ya doğru çıktım yola, iki hırçın kadınla kol kola. Kadın dedinse yoktu cisimleri, sadece isimleri. Bir kolumda hasret, diğerinde vuslat. Bakalım akşama yolumuz nereye varacak? Güneşin batmasına yakın Tuz Gölü'ne ulaştım. Ben bu gece burada konaklar, çadırın yanına bir de küçük ateş yakardım. Keyfim de yerinde olursa ateşten sıçrayan kıvılcımların peşinden hülyalara dalardım. Güzelim Tuz Gölü susuzluktan adeta olmuştu bir tuz çölü. Ay da biraz önce tam tepeme durmuştu. Sanırım dolunaya da beş gün kalmıştı. Ve bembeyaz tuzlar maviye çalmıştı. İşte bu gece ay ışığını ödünç verecekti ve tuz çölü de bana yarenlik edecekti. Önce bir ateş yaksam iyi olur. Çünkü birazdan hava ayaza çalar ve iyice soğur. Gerçi olsun, samanyolu da benim battaniyem olur. Sonra kurarken çadırımı, çakmak için kancasını yerden kaldırınca bir taşı, o zaman gördüm işte o şaşkın hayvanı. Hey gidi tesbih böceği, ne işin var bu amansız tuz çölünde diyecek oldum. Tesbih böceği de bana dedi ki, <laughs> hiç tesbih böceği der mi? Demez tabii. Ama benimkisi deseydi hani. Bana bak uzun saçlı adam, hadi ben bir böceğim ve yolumu şaşırdım. Peki ya sen? Bulamadın mı ki mutluluğu bir sevda gölünde? Gece vakti sen ne ararsın bu ıssız tuz çölünde? Bak sen şu böceğe, dili de balta gibiymiş. Anlaşılan o da dertliymiş. Bak böcek, böyledir hayat. Bazı insanların yüzü az gülecek ama çoğu hayatta hep kahır çekecek. Bir gün gülse yüzümüz, peşinden gözyaşları sel olur. Gelir o gülen yanağı vurur.
Karnım da çok açtı. Yaktığım küçük ateşte bir çorba kaynatmıştım. Ama canım çok sıkkındı. Öylece bırakmıştım. Tesbih böceği bu, durur mu? Yarenlik edecek ya sözde bana. Hey dostum, ne düşünürsün? Kaldır kafanı bak şu göğe. Nasıl da parlıyor ay ışığı. Boş ver, değmez üzülmeye. Çal şu çorbana kaşığı. Haklıymışsın be böcek. Serin havada çorbamı içtim. Biraz olsun dertlerimden geçtim. Hava iyice soğudu. Ay da neredeyse üzerime düşecek. Samanyolunu üzerime iki kat serersem sanırım ancak yetecek. Neden sonra böceği unutup uykuya dalmıştım. Uyandığımda bir hayli tuzlara bulanmıştım. Bir gece, tek bir gece çıkıp da biri kulağıma fısıldasaydı, belki de sabaha değil hayata uyanacaktım. Bir cesaret, şu samanyoluna uzanıp adı mutluluk olan birkaç yıldız tutacaktım. Ben sabahı gördüm ama gece ayazı bana yaramamış. Daha da kötüsü bizim tesbih böceği sabahı çıkaramamış. Ah be küçük böcek, ne vardı şimdi ölecek? Daha çok sözüm vardı benim sana söyleyecek. Ben bu tuz çölünde bu gecede kalacaktım. Seni bulduğum taşın altına sana yuva bile yapacaktım. Sonra da o yuvanın hatırına sabaha dek sana ağlayacaktım. Hissettin halimi, peşin peşin öldün değil mi? Kurtuluşun yok, anlatacağım. Kim bilir, belki de yarım kalacak. Boğazımda bir düğüm, sadece ağlayacağım. Olsun varsın, dinle bakalım. Ebediyen kaybolsam bu ıssız tuz çölünde, şu koskoca ay, dolunaydan beş gün eksiğiyle, her gece üzerime kapaklansa, bütün gücü ve haşmetiyle. Tuz çölünün ister kuzeyinde, ister güneyinde. İşte yeterince derin bir yerinde. Gündüzleri kavrulsam güneşte ve geceleri titresem de en serinde.
Güvendiğim dağlara kar öyle bir yağsa, hatta geçit bile vermese, bütün yollar kapansa, en ağır hastalıkları bana verseler, göğüs gersem hepsine, sırtımdaki hançer yaralarına derman bulamasa kimse. İşsiz, güçsüz, beş parasız da kalsam ve hatta küflü bayat ekmeklere yutkunarak da baksam. Üstüne bir de en çok sevdiklerim beni terk de etse. Üstelik bütün zamanlar boyunca burada konaklamış ecdat aşıklar dirilse. Biz de çok ağladık evlat, direnmek nafiledir diye karşıma dikilse. Direneceğim ben, yine de direneceğim. Her gece böyle ölsem de her sabah inadına dirileceğim. Bütün dallarım kırık da olsa ben ağaçlar gibi ayakta öleceğim. Ağaçlar gibi.